Şu an saat 1'e çeyrek var. Ben oğluşumu böyle silinge koydum. Beraber bütün evi topladık. Şimdi kendime güzel bir kahve molası vereceğim. Mozaik pasta yapmıştım. Onu da size gösteririm. Dün gösterememiştim. Çünkü dün videoyu başlatmamıştım. Bugün size göstermiş olurum. Çay koymuştum. Bugün size göstermiş olurum onu da. Oğluşumu da artık yatağına alayım. Benimle birlikte bayağı bir dolaştı, yoruldu. Artık böyle yapıyorum. Çünkü sabahları uyanınca hemen uyumuyor. Biraz oynuyoruz falan. Sonra uyuyor bir saat kadar. Sonrasında hiç uyumuyor. Ama sling'de biraz hem gazını çıkartıyor hem yoruluyor. Bu şekilde gün içinde 1-2 saat biraz uyumuş oluyor. Normalde hiç uyumuyor ve bu çok hem onun huysuzlaşmasına neden oluyor uykusuz olduğu için. Hem de beni çok yoruyor. Bu şekilde daha iyi oldu. Şimdi oğluşumu hemen yerine koyacağım. Büyük ihtimalle uyanacak ama olsun, biraz uyumuş oldu. Huysuzluğu gitmiş oldu. Evet, şimdi mozaik pastamı göstereyim size de. Sabah Osman için dilimledim. Ama ben daha tadına bakmadım. Şöyle içine bakın. Bence çok güzel görünüyor.
Bence çok güzel olmuş. Bakalım tadı nasıl. Özellikle tarifte bisküvileri ezmemeye dikkat edin diyordu. Ben de hiç ezmeden böyle dikkatli bir şekilde koydum. Evet, şimdi geldik. Aysun'a gittim. Ve aslında bir markete diye çıktım. Hatta Ali Asaf'ı silinge taktım. Hemen markete gidip geleceğim diye ama baktım silingde uyudu. Ben de ilk defa dışarı çıktım silingle. Onun verdiği rahatlıkla Aysun'lara gittim. Aysun'larda kaldım. Bu saatte yeni geldim. Şu an saat 8. Hatta 8'i çeyrek geçiyor. Ali Asaf'ı şimdi koydum. Uyutmaya çalışıyorum ama asla uyumuyor. Arkada da beyaz gürültü sesi var şu anda, duyuyorsanız eğer. Şimdi Ali Asaf'ı ben yanıma alacağım ama öncesinde bir kahve alayım dedim kendime. Hem kahve içerken Ali Asaf'la da ilgilenmiş olurum bu şekilde. Şimdi Ali Asaf ağlamaya başlamadan önce hızlı bir şekilde kahve yapayım kendime. Kahvemi yaptım şu şekilde. Bilmem netlesin, nedense karanlık çıkıyor. Kameram kötü olmuş artık. Şöyle de şu barı yiyeceğim yanında. Bahçeden fındıklı. Bebeğim için emzik askısı sipariş vermiştim. Şöyle bakın geldi. Bir tanesini de Ali Asaf'ın hemen emziğine taktım. Bunlar çok daha kullanışlı oluyor. Şu isimli olan nerede göstereyim hemen size. Şu isimli olan bayağı ağır. Emzik sürekli olarak ağzından düşüyordu ve şunlar artık canımı acıtıyordu. O yüzden bunu çıkarttım. Şunlar çok daha rahat artık. Şöyle de kaşık aldım. Daha çok erken tabii ki de ama olsun. Şurada 4 ayımız kaldı. İnşallah 4 ay sonra, 4,5 ay sonra bunları da kullanmaya başlayacağız. Selam, yepyeni bir günden hepinize merhaba. Ali Asaf'ı uyuttum. Şöyle bir maske yaptım. Bayağı kurudu. Şu an konuşmakta çok zorluk çekiyorum. Hemen gidip beraber yıkayalım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
Bayağı ferahladım. Şimdi üstümü değiştirip gelip saçımı da bir yapayım. Evdeyim ama böyle pasaklı durmak istemiyorum.
Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid.
Günaydın. Sabah sabah arpa şehriye çorbası yapıyorum. Osman işe götürecek. Su kaynasın hemen. Şehriyeleri de atacağım içine. Yatağı düzelttim şimdi. Ali Asaf uyumuşken hemen buraları toparlayayım dedim. Ali Asaf'ın elbiseleri de var katlanması gereken. Şöyle. Dün akşam da Osman tele biraz astı. Onları da katlamam gerekiyor. Kurumuşsa eğer. Ya çok işim var aslında. Çünkü eve hiçbir zaman detaylı temizlik yapamıyorum. Bu arada şöyle kendimi de göstereyim size. Şu şekilde. Yavaş yavaş kilo veriyorum sanki. Karnım hala biraz sanki nasıl desem narkozun etkisinde sanki hala biraz böyle bastırdığım zaman uyuşukluk, hafif bir ağrı var gibi ama öyle dayanılmaz bir şey değil. Hani bastırdığım zaman sadece hafif bir şey. Bu da normaldir bence. Bu şekilde bugün markete gitmem gerekiyor aslında ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Ali Asaf'la gitmek biraz sıkıntı oluyor. Çünkü Ali Asaf orada birden durmayınca hani hem market alışverişiyle hem Ali Asaf'la ilgilenmek bir tık zor olabilir ama bakalım. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı. Sebze olarak hiçbir şey kalmadı. Gidip onları almamız gerekiyor. Osman da git dedi. Bakalım gidebilirsem gideceğim. Ay, çok terledim. Biraz parfüm sıkayım. Bargello. Normalde 222 numarasını kullanıyorum ama 122 miydi? Öyle bir şey ama bu 440. Bir seferlik deneme amaçlı almıştım.
Oh, ferahladım resmen. Ama yine de diğerine devam edeceğim. Şimdi mutfağı biraz toparlayacağım. İşim bitti. Ali Asaf'ı şimdi yatağına koydum. Ben de bulgur pilavı yapacağım. O uyanmadan hemen yapayım da bitireyim. Bir yandan da puding yapacağım. Bayağıdır burada yapmaya çalışıyordum. Bir türlü yapamadım. Hızlı bir şekilde hemen bunları halledeyim ki Ali Asaf uyanmasın. Pudingimi hazırladım. Şöyle bir paket bisküvim var. Bisküvili yapacağım. Bu arada şu an Ali Asaf da kucağımda. Çünkü uyandı hemen. Zaten hiç uyumasın. Niye uyusun ki, değil mi oğlum? Niye uyuyacaksın ki? Gündüz uykusu zararlı mı? Hemen şunları da halledeceğim. Pudingi bisküvili daha çok seviyorum. Bence böyle daha güzel olacak. Tamam oğlum. İki tane kapaklı yapacağım. Osman işe götürüyor diye. Biraz zor oluyor ama. Oğlum. Yani bir 10 dakika daha uyusaydın işimiz hallolmuş olacaktı. Gerçekten. Oğlumun uykusu varmış. Tatlılarımı yaptım. Şu şekilde şöyle üstüne streç film çektim. Bunu da kapağını taktım. Aslında işe götürmek için yapacaktık ama Aysunlar geldi. Tam da 4 tane çıkmıştı. Şimdi onlarla beraber yiyeceğiz. Bir de şurada bir kahve yaptım güzelce. Emre için. Emre istedi. Şimdi kahvemizi içeceğiz ama Osman gelince tatlılarımızı yeriz.